Satılmış ağa geliyor.
Rıfkı, işte karşında gerçek bir hasta. Onu iyi et de görelim. İyi edersen seni sırtımda taşırım. Hem de sırtıma semer vurarak, eşek gibi anırarak.
Ben de eşek olur seni sırtımda taşırım.
Tamam Sabri amca, herkes şahit. Eyvah. Yaklaştırın bakayım. Tamam tamam.
Allah senden razı olsun Rıfkı Efendi. Doktorların iki senedir iyi edemediği oğlumu sen bir dakikada iyi ettin. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Anırın lan bakayım.